Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Öncelikle herkesten kanalımızı izlemeyi, like edip bildirimler açmayı rica ediyorum. Ekranların vazgeçilmez dizi çiftleri Ebru Şahin ve Akın Akınözü ile beraber kanalımda hoş bulduk. Heyecan dolu bölümleriyle herkes ekran başına toplamayı başaran ikilimiz Ebru Şahin ve Akın Akınözü büyük başarı elde ederek oyunculuklarına yeni dizilerde devam ediyorlar. Hercai ile yıldızı parlayan oyuncularımızı yeniden ekranlarda görürsünüz. Şimdilik bizden bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.